G C M Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasalarda özellikle endeksler tarafındaki yükselişlerin dikkat çektiğini ifade edebiliriz. Dün yayınlanan e, F O M C toplantı tutanakları sonrasında Fed'in faiz arttırımına yakın bir tarihte ve erken bir şekilde gitmeyeceği yönündeki beklentilerin destek bulması endekslerde yükselişleri etkileyen önemli unsurlar arasında yer aldı diyebiliriz. F O M C yetkililerinin genel anlamda e, global ekonomik büyümeye yönelik endişeleri ve güçlü dolara, e, güçlü doların getireceği olumsuzluklara yönelik kaygılarını dile getirmeleri tutanaklar içerisinde satır aralarında görülmesi endekslerin yükselişini destekleyen önemli unsurlar arasında öne çıktı diyebiliriz. Bunun yanında e, Çin'den gelen açıklamalar da önemliydi. Çin Başbakanı'nın e, ekonominin desteklenmesi için hedefli önlemler alıc-, alınacağını açıklaması yine, e, hükümetlerin, büyük ekonomilerin e, glo-, e, kendi ekonomilerini desteklemeyi sürdürecekleri yönündeki beklentiyle, e, yükselişleri endeksler tarafında önemli şekilde etkiledi diyebiliriz. Bunun yanında, e, Avrupa tarafında da yükselişler Asya sonrasında devam ediyor. Gün içerisinde açıklanan ekonomik takvim verilerine baktığımızda ise Almanya'da ticaret dengesi rakamlarının geldiğini, açıklandığını görüyoruz. Özellikle e, Euro bölgesindeki zayıf ekonomik görünüm ve Ukrayna'daki olayların getirdiği belirsizliklerle birlikte Almanya'da ihracatın, e, yaklaşık beş buçuk yılın en yüksek, e, en büyük düşüşünü yaşadığını görüyoruz ve bu da, e, Euro bölgesinin en büyük ekonomisinde olumsuzlukların ön planda olduğunu gösteren bir gösterge olarak dikkat çekiyor. Yine, e, izlenen başlıklar arasında yer aldı diyebiliriz. Tabii ki bu makroekonomik gelişme ve verilerin yanında e, jeopolitik gelişmeler yine yakından izlenmeye devam ediliyor. Hem yurt dışında hem yurt içi için özellikle, e, IŞİD, e, isimli örgütün, e, faaliyetlerinin ve Kobani'deki, e, çatışmaların devam ediyor olması, e, yine piyasaların jeopolitik riskleri gündeminde tutmaya devam etmesine neden oluyor diyebiliriz. E, bugün yurt içinde de, e, gerek Cumhurbaşkanı, e, Erdoğan olsun gerekse Başbakan Davutoğlu olsun, e, NATO Genel Sekreteri ile birlikte görüşmelerde, temaslarda bulunuyorlar. Ama genel anlamda baktığımızda varlık fiyatlarında etkili olan temel unsurun, e, yayınlanan F O M C toplantı tutanakları sonrasında yapılan açıklamalar olduğunu ifade edebiliriz. Fed'in, e, faiz arttırımının konusunda aceleci davranmayacağı yönündeki beklenti dolarda sert düşüşlerin görülmesine neden olmuştu. Aynı zamanda diğer parite ve emtia fiyatlarında da bu paralelde, e, işlemler görmüş olduk. E, Dolar Türk Lirası paritesinde de aşağı yönlü hareketler etkili olurken yüzde iki nokta, e, düzeltiyorum iki nokta yirmi beş e, civarında şu anda işlemler sürdürülüyor. E, günün geri devamına baktığımızda ise yayınlanacak veriler, Merkez Bankası'ndan, Merkez Bankalarından gelecek açıklamalar ve politikacı yapıcıların, e, politika yapıcıların değerlendirmeleri izlenecek. Öncelikle saat on dörtte İngiltere Merkez Bankası'nın toplantısı sonrasında aldığı kararları görüyor olacağız. Burada İngiltere Merkez Bankası'nın üç yüz yetmiş beş milyar sterlin tutarındaki toplam parasal genişleme programını ve yüzde sıfır nokta elli seviyesinde olan faiz oranı, politika faiz oranı değiştirmesinin beklenmediğini görüyoruz. Ancak basında yer alan, özellikle İngiliz basınında yer alan bazı haberlerde İngiltere Merkez Bankası'nın faiz arttırımına yaklaştığı yönündeki e, düşüncelerde, beklentilerde dikkat çekiyor. O yüzden bugünkü toplantı İngiltere Merkez Bankası tarafından yapılacak açıklamalar büyük önem taşıyor diyebiliriz. Sterlin açısından özellikle yakından izlenecek. Sonrasında ise Kanada'dan yeni konut e, fiyat endeksini göreceğiz. A B D tarafındansa on beş otuzda istihdam talepleri verisi iş gücü piyasasına yönelik bilgiler veriyor olacak. Haftalık işsizlik maaşı başvurularının ne kadar olduğunu görüyor olacağız. iki yüz doksan bir bin Amerikalının geride kalan hafta işsizlik haklarından yararlanmak için başvuruda bulunmuş olması bekleniyor. Sonrasında toptan satış stokları ve doğalgaz stokları e, gündemde yer alacak e, noktalar arasında yer alıyor diyebiliriz. Ama günün önemli gelişmeleri arasında Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin Washington'da yapacağı konuşma olduğunu ifade edebiliriz. Özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın e, para politikasını genişletmesi sonrasında e, Euro'da görülen kayıplar etkili olmuştu. Tabii ki sonrasında dolardaki değer kayıplarıyla birlikte Euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareketler gördük. Ancak Draghi'nin bugün yapacağı konuşmalar ve para politikasına ilişkin değerlendirmeleri büyük bir dikkatle izlenecek. Bugün Avrupa Merkez Bankası'nın e, aylık raporu yayınlanmıştı. Bu raporda e, yeni tedbirlerin uygulanması enflasyon bekleyişlerini çıpalayacak şeklinde ifadeler kullanıldı. Özellikle hedefli uzun vadeli refinansman operasyonu ve varlığa dayalı menkul kıymet alımlarının enflasyon görünümünü düzelteceği yönünde bir tahmin, e, tahminde bulunduğunu ifade edebiliriz Avrupa Merkez Bankası'nın. Akşam saatlerinde ise Federal Açık Piyasa Komitesi üyelerinden Tarullo ve Fischer'ın e, açıklamaları, konuşmaları gündemde yer alacak. Bu da özellikle dün yayınlanan F O M C toplantı tutanaklarından sonra e, Fed'in uygulayacağı politikalara ilişkin, ilerleyen aşamalardaki politikalarına ilişkin e, beklentilerin şekillenmesine ve fiyatlar içerisine yansımasına neden olabilir. E, bunun yanında A B D'de bilanço sezonu dün e, Alcoa'nın e, üçüncü çeyreğe ilişkin faaliyet sonuçlarını açıklamasıyla birlikte başladı. Yine e, bilanço sezonu da yakından takip ediliyor olacak A B D endeksleri açısından. Gün içerisinde etkili olan makroekonomik başlıkları bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.